Tekrardan merhabalar arkadaşlar. My Team modunda sezonun 4. yarışı Çin Grand Prix'sinden herkese merhabalar. Şöyle hızlıca bir giriş yapalım. Bu pistte daha önce hiç yarışmamıştım. En son 2012 yılında oynadığımı söylemiştim sizlere. Önce bir training turuyla pisti bir tanıyacağız. Sonrasında kualifikasyon ve yarışla beraber serimizi devam ettireceğiz. Biliyorsunuz Vietnam pistinde çok büyük bir kaza yaşamıştık ve bu kaza sonrasında 18. olarak bitirmiştik yarışı. Bakalım Çin Grand Prix'si nasıl geçecek? Bizi ne gibi sürprizler bekliyor? Hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Video hakkında düşünce ve yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Herkese şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet, bakalım. Sıralama yarışlarına başlayacağım direkt arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl bir sınav bekliyor bizi, hep birlikte görelim. Oyunu kaydediyor dedi. Orada bir daha bakacağım. Kısa bir kontrol de yapacağım çünkü tamam, kayıt devam ediyor. Bunu sık sık yapıyorum ki sezonun ikinci yarışı Bahreyn'i programın verdiği hata yüzünden kaydı durdurmuş ve sizlerle paylaşamamıştım. Ve sık sık programı kontrol etmemin sebebi de bu. Her bu ara giriş ekranda, siyah ekranda gireceğim, kontrol edeceğim ki yarışları kaçırmadan sizinle video olarak paylaşabileyim arkadaşlar. Şimdi startı vermeden tekrar bir kontrol ediyorum. Kontrolden zarar gelmez. Kayıt devam ediyor. Evet, sezona startımızı verdik. Sıralama turuna çıkacağız şimdi. Evet, hep birlikte görelim arkadaşlar. Bu arada sizlerle buradan bir bilgi daha paylaşayım. Bugün iş yerindeki, ofisindeki bütün arkadaşlarımın hepsi Covid-19'a yakalandığı bilgisi geldi. Test yaptırmışlar. Benim ofis arkadaşım, çalışma arkadaşım da yakalanmış. Yan ofisimizdeki arkadaşımız yakalanmış. Şu an bende herhangi bir belirti yok ama yarın bekleyip salı günü gidip test yaptıracağız. İnşallah bir şey çıkmaz. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Başlamadan önce son bir kontrol daha arkadaşlar. Evet, devam ediyor kaydımız. Sıkıntı yok. Evet, devam edebiliriz.
Yağmurlu bir gündü training bölümü ve şimdi kuru bir pistte oynayacağız. Daha farklı olacak. Training modunda başladığımda yağışlı bir havaydı ve o zaman pist farklıydı. Şimdi çok farklı olacak. Burada virajı mükemmel aldık. Çok geç frene bastım burada. Hamilton birinci sırada pole pozisyonda. Ben de ikinci sırada arkasından muhtemelen devam edeceğim. O virajı kötü aldığım için. Hamilton yine öne geçti. Bakalım. Şu an geçiyorum sanki Hamilton'ı. İkinci sırada. İkinci sırada devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç sorun yok. Kualifikasyon sıralamasında ikinci olduk ve yarışa ikinci olarak başlayacağız.
Wir sind alle bereit für das morgige
Direkt devam et diyorum. Şimdi bir röportaj gelecek. Röportajdan sonra tekrar kayıt cihazımızı kontrol edeceğiz.
Großartige Leistung da draußen. Ich nehme an, Sie sind recht zufrieden damit. Das war eine tolle Qualifying Session. Fühlen Sie sich sicherer, wenn Sie vor dem Hauptfeld starten?
Evet, motorumuza burada bir övgü verdik.
Es muss eine Erleichterung sein, so weit vorne zu starten.
Es ist immer toll, wenn sie sich halt harte Arbeit so Zeit. Was anderes hat. Es ist immer toll.
Wie es aussieht, haben Sie heute nicht sonderlich viel Zeit ins Training investiert. Gibt es einen Grund dafür?
Evet.
Klasse, das war dann alles.
Klasse, das war dann alles. Okay, hepsi buydu. Şimdi Neden böyle bir şey olmuş? Tamam. Biz puanları toplarken takımımızın diğer oyuncusu uyuyor. Hiçbir alta yaradığı da yok zaten. Takımı tek başıma sırtlamış durumdayım arkadaşlar. Bir adam işe aldık, almaz olaydık.
Yapıyor. Soruyorum, bu ne yapıyor?
Ferrari ile turumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Çin Grand Prix'sinden,
Finden wir heraus, welcher Fahrer hier in Shanghai auf das Siegerpodest des Grand Prix von China klettern wird.
yarış gününden herkese tekrar merhabalar diyelim. Güzel bir hava var. Training modunda yağışlı bir gün var. Yağışlıydı. Sonra kualifikasyonda hava kapalıydı ve şimdi parçalı bulutlu güzel bir hava var.
Der Shanghai International Circuit ist ein Hoch. Es ist an der Zeit, einen Blick auf die
Direkt yarışımıza start verelim.
Mit der Startposition sollten wir heute ein besseres Ergebnis einfahren.
İkinci sırada <coughs> Bottas üçüncü sırada, Ferrari ve Red Bull bizleri takip ediyor arkadaşlar. Bakalım. Mercedes'in farkı içeriden giriyor olmak bana birinciliği aldırdı orada arkadaşlar. Ama Hamilton eminim peşimi bırakmayacaktır. Orada virajı içeriden alıyor oluşumuzun avantajıyla birinci sıraya yerleştik. Hamilton ikinci sırada. Orada bir Ferrari ile çekişmesi vardı gördüyseniz eğer. Hayır hayır hayır, spin atıyorduk neredeyse. Son anda toparladık.
Gut gemacht, Partner. Guter Start.
İşte Hamilton o sırada beni yakaladı. Hataya yer yok arkadaşlar. Yakalıyorlar anında. Burada da çok kötü bir viraj aldık. Çok çekişmeli bir yarış izleyeceğiz. Belli oldu. Start finish düzlüğüne birinci olarak girdik. İlk turu 14-13 turumuz kaldı.
Wir nähern uns dem Boxenstoppfenster. Du wirst mit harten Reifen weiterfahren.
Bu viraj çok değişik bir virajmış. Ben burayı biraz zor alıyorum arkadaşlar. Kaçırıyorum daha doğrusu. Bu virajlarda Hamilton efendi bizi yakalıyor sürekli. Düş yakamdan Hamilton'ı maç boyunca bizi zorlayacak belli oldu arkadaşlar. Evet, orayı iyi döndük.
Mükemmel bir yarış devam ediyor arkadaşlar. Bütün takımlar oyunun içerisinde. Hamilton ikinci sırada Mercedes ile beraber, Ferrari 3. sırada, Leclerc, Bottas, Mercedes 4.
Du bist die bisher schnellste Runde des Rennens gefahren.
sırada.
Bleib dran!
Red Bull takımından Verstappen de 5. sırada. Yarışımız devam ediyor arkadaşlar. Hamilton yine yaklaştı. Virajlarda kötü girince anında yaklaşıyorlar arkadaşlar. Yarım saniyenin daha az bir zamanda Hamilton peşimde geziyor. Bırakmıyor asla. En ufak bir hatamda beni sollamaya çalışacak.
Diese Runde, diese Runde, jetzt mach Druck.
Evet, bu tur baskı yapıyor. Ne baskısı yapacağız onu da bilmiyorum. Evet, bu tur biraz sanki farkı açıyor gibiyiz arkadaşlar. Biraz daha toparladık sanki.
Sei vorsichtig, wir vermuten, dass du bald etwas an Grip verlieren wirst.
Bir saniyenin üstüne farkı çıkartmayı başardık. Bir saniyeden yukarıya açamadım farkı. Hamilton bırakmıyor yakamı. Çok kötü bir viraj aldık burada. Evet, orada güzel bir viraj alarak 1.4 1,5 saniye farkı çıkartmış olduk. Ferrari beni zorlayacak. Leclerc. Ferrari yaklaşıyor. Burada bizi fark açmamız gerekirken adamların yaklaşmasına sebebiyet verdik. Çünkü virajlara iyi giremedim ben. Son birkaç viraja. Pit stop'a 7. turda gireceğiz arkadaşlar. Bir tur daha atmak istiyorum.
İlk defa burayı çok iyi döndük arkadaşlar. Mükemmel bir dönüş oldu burada. Şu an 24 saniye fark var ikinci sırada. Hamilton nedense yine ikinci olmuş. Bottas üçüncü sırada. Bu nasıl oldu onu da anlayamadım ama pit stop'a gireceğiz arkadaşlar şimdi.
Ein paar Infos zu Latifi. Anscheinend ist das Problem gravierend. Er gibt auf.
Latifi bir problem yaşamış. <coughs> Evet. 2.7 saniye.
Los, los, los!
Pit stop'umuzla beraber şu anda
Gib jetzt Gas. Die Reifen sollten schließlich ein bisschen warm werden.
lastikleri biraz diyor ısıtman gerekiyor diyor. Yani bu tur dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Hamilton nasıl olduysa arkama yine yapışmayı becerdi.
Achtung, Achtung!
Dikkat dikkat dedi. Neye dikkat bilmiyorum. Ha, yeşil sarı bayrak yandı.
Okay, alles klar.
Hamilton bu şekilde ikinci sıraya oturmayı başardı arkadaşlar. O talihsiz kazadan sonra bunu nasıl becerdi onu bilmiyorum. Evet, yarışımızın 8. turunda birinci sırada 1.4 saniye farkla devam ediyoruz. İkinci ve üçüncü sırada Mercedesler, dördüncü sırada Ferrari, 5. sırada Red Bull takımı yerlerini almış durumda.
Unser Abstand zum Teamkollegen beträgt 31,1 Sekunden.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Kaçırdık. Şu an beni geçebilir. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım ve şu an Hamilton beni geçti. Yarışın son iki turunda Hamilton'la geçirttik kendimizi orada spin atarak. Şu an yarış tekrardan büyük bir heyecan kazandı. Hızlı olacağım diye de orada. Çok kötü bir hata yaptım arkadaşlar. Sorun yok.
Etwa 2 Runden kommen wir mit dem Benzin noch aus.
Orada yanlış bir hareket yaptık ve Hamilton neden blok yapıyorsun? Ayıp sana. Hamilton geçe izin vermiyor arkadaşlar. Ama ben onu geçeceğim bir şekilde. Son turda da olsa. Hadi bakayım.
Das ist deine letzte Runde, die letzte Runde des Rennens.
Evet. Bu virajda çok iyi bir içten kesme yaparak Hamilton'ı geride bıraktık arkadaşlar. Birinciliği tekrardan almayı başardık son turda. Yapmış olduğumuz hatayı bu şekilde telafi ettik.
Umarız son turda bir talihsizlik yaşamayız. Pit stop'tan bunun için bir övgü gelmiş olması lazım ama kimse bir şey demedi. Demek ki ekip benden emin. Evet, zorlu alanlara geçtik, bitirdik. İkinciliğe düşmemize rağmen son turda tekrar birinciliği elimize aldık. İnşallah şimdi yarışı birinci olarak tamamlayacağız arkadaşlar. Start finish düzlüğüne yaklaşıyoruz. Son sektördeyiz, 3. sektörde. Start finish düzlüğüne girdik. Damalı bayrak gözüktü. Yarışımızı birinci olarak bitiriyoruz. Ve sezonun 4. yarışında Çin Grand Prix'sinde
Fantastisches Rennen, einfach klasse. Diesen Rennsieg hast du dir sowas von verdient.
podyuma birinci olarak çıkacağız. Daniil Kvyat günün sürücüsü olmuş. Bunu neden kazandı onu da bilmiyorum.
Nach diesem Rennen gibt es sicher ein paar enttäuschte Gesichter an der Boxenmauer, aber nicht hier.
<coughs> Hep beraber sonuçlara da şimdi bakalım.
Das war ein fantastisches, eine sensationelle Leistung der drei Fahrer, die sich jetzt zum Podest begeben.
Geçiyorum hemen arkadaşlar. Evet, yeni kostümümüzle, yeni hareketimizle, Michael Schumacher karakterimizle podyumda birinci sırada şampanyamızı patlatıyoruz.
Das war ein interessanter Grand Prix, so viel steht fest.
Bayrağımız yine Türk bayrağımız orada dalgalanıyor. Evet arkadaşlar, bir yarışın daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Likelamayı, beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Herkese şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.